90 yaşındaki kadından örnek davranış. Deprem felaketlerinin ardından tüm Türkiye tek yürek olarak yaraları sarmaya devam ediyor. Deprem bölgesinde evlerini kaybedip barınma sorunu yaşayan vatandaşlarsa çevre kentlere giderek bu sorunu çözmeye çalışıyor. Sivas'ta ise bu duruma kayıtsız kalmayan 90 yaşındaki Zehra Altıntaş, kendisine ait eşyalı evini Kahramanmaraş'ta depreme yakalanarak evlerini kaybeden 9 kişilik aileye açtı.
Evim boşudu. Ben de kızımın yanında otururum. Depremzadelere oğluma dedim. Depremzedeleri getirdi. Oturtturdu kocamla kendimi hayrına. Onları televizyonda görüşü, onlara üzüldüm. Perişan hallerini görüşü, uzundum onlara.
Depremi gördük, üzüldük. Annemin evi de boştu. Bir yıldır benim yanımdaydı. Annem evim boşta duruyor dedi. Depremzedelere verek dedi. Ben de kardeşlerime söyledim. Onlar da razı oldu. Kardeşim de gitti. Oradan belediyeye haber etti. Belediyeden aldı getirdi. Şimdi yerleşti, oturuyorlar.